Evet arkadaşlar, şimdi karşımızda kontrol çaprazlaması ile ilgili bir soru var. Soruda şunları söylüyor. Mendel kalıtım çalışmalarında bezelyelerin birçok özelliğini kıyaslama şansı bulmuştur. Bu çalışmalarda kullandığı karakterlerden bazılarının baskın ve çekinik özellik gösterdiği tablo aşağıdaki gibidir. Evet, Mendel yaptığı çalışmalar sonucunda çiçek rengine, tohum rengine ve tohum şekline göre baskın özellikleri ve çekinik özellikleri belirlemiştir. Çiçek renginde mor çiçeğin beyaz çiçeğe göre baskın olduğunu, tohum renginde sarı tohumlu olma özelliğinin yeşil tohumlu olma özelliğine göre daha baskın olduğunu, tohum şekli açısından da düz yuvarlak şeklin buruşuk tohum şekline baskın olduğu sonucuna ulaşmıştır. Evet, bu tablodaki karakterleri kullanarak Nehir arkadaşımız bazı çaprazlama deneyleri yapıyor ve oluşabilecek ürünleri de aşağıdaki gibi yazıyor. Gençler, üç çaprazlama gerçekleştiriyor ve bu üç çaprazlamadan ilk iki çaprazlama kontrol çaprazlaması ile ilgili. Neydi kontrol çaprazlaması? Başlangıçta genotipini bilmediğimiz baskın karakteri aynı özellik bakımından çekinik karakterle çaprazladığımızda oluşacak olan sonuçlara göre değerlendirmek demekti. Eğer oluşacak olan bezelyelerin hepsi baskın karakterde ise başlangıçtaki genotipin baskın homozigot karakter, karakterde olduğunu söyleriz demiştik. Diğer taraftan yine aynı özellik bakımından çekinik karakterle çaprazlandığında yüzde elli baskın karakter, yüzde elli çekinik karakterler oluşuyorsa başlangıçtaki genotipin büyük A küçük a yani heterozigot şekilde olabileceğini söylemiştik. Evet arkadaşlar, baskın mor çiçekli olma özelliği ancak nasıl gösteriliyor? Homozigot olarak gösteriliyor. Baskın sarı tohumlu olma özelliği nasıl gösteriliyor? Heterozigot ile gösteriliyor. Sebebi nedir? Oluşacak olan ürünlerin birbirinden farklı olması. İlk çaprazlama sonucunda yüzde yüz mor çiçek rengine sahip bezelyeler elde ediliyormuş. İsterseniz bakalım birlikte deneyelim. Gençler, büyük A büyük A şeklinde belirlediğim genotipi aynı özellik bakımından çekinik karakterleri bulunduran gen çiftiyle çaprazladığımda bakalım sonuç ne olacak? Hemen çaprazlıyorum. Büyük A küçük A şeklinde, büyük A küçük A şeklinde, büyük A küçük A ve büyük A küçük A şeklinde. Şuraya baktığımızda fenotip açısından yüzde yüz mor çiçekli bezelyeleri elde ettiğimizi görebiliyorsunuz. Evet, gelelim ikinci çaprazlamaya. Sarı tohum rengine sahip fenotipli bezelyeler ile yeşil tohum rengine sahip bezelyeler çaprazlanıyor. Oluşan olan bezelyelerin sarı tohum ve yeşil tohumlu olduklarını bildiğim için yüzde elli yarı yarıya dağılım söz konusu olduğu için hemen ne yapıyoruz? Çaprazlamayı şu şekilde yazıyoruz. Kendi aralarında çaprazladığımda iki adet heterozigot baskın karakterde yani sarı tohumlu bezelye elde ettiğimi, iki adet de, yani bunu yüzdeliğe vuracak olursak yüzde elli sarı tohumlu, yüzde elli yeşil tohumlu bezelyeler elde ettiğimi görebilirsiniz. Böylece kontrol çaprazlamasına değinmiş olduk. Yani sonuçlar baştaki genotipleri belirlememiz için bize bir yol teşkil edebiliyor. Gelelim üçüncü çaprazlamaya. Üçüncü çaprazlamada düz tohum şekline sahip iki tane bezelye çaprazlanıyor ve oluşan ürünlerin yüzde yüz düz tohum şekline sahip olduğu sonucuna ulaşılıyor. Gençler, düz tohumu nasıl ifade edebiliriz? Ya baskın olacak şekilde, her ikisi de saf döl olacak şekilde büyük A büyük A şeklinde ya da büyük A küçük A şeklinde ifade edebiliriz. Ancak yüzde yüz düz tohumlu bezelye şekline ulaşmak istiyorsak karşı tarafın mutlaka ne olması gerekiyor? Baskın karakterde, yani saf döl olması gerekiyor. Neden? Hemen bakalım. Şu ikisini kendi arasında çapla, çaprazladığımda oluşacak olan bezelyelerin hepsinin homozigot saf döl düz tohumlu olduğunu görebilirim. Yine aynı şekilde heterozigot düz tohumlu bir bezelye ile homozigot düz tohumlu bezelyeyi çaprazladığımda oluşan bezelyelerinin, bezelyelerin yüzde yüz düz tohum şekline sahip olduğunu görebilirim. Evet, birinci çaprazlamada kullanılan mor çiçek rengine sahip bezelyede çekinik gen bulunmaz demiş. Evet, ne demiştik? Her ikisi de baskın gendir diye söylemiştik. Bu ifade doğru bir ifade olacak. İkinciye bakıyorum hemen. İkinci çaprazlamada kullanılan sarı tohum rengine sahip bezelye melez döldür. Görüyorsunuz arkadaşlar, melez bir dölle çekinik özelliği çaprazladık ve sonucunda yüzde elli, yüzde elli oranında baskın ve çekinik genleri ifade ettik. Bu ifade de doğru olacak. M'ye bakıyorum. Üçüncü çaprazlamada kullanılan düz tohumlu bezelyelerden biri melez baskın döl iken diğeri saf döl baskın olabilir demiş. İki ihtimal var. Her ikisi de baskın saf döl olabilir ya da bir tanesi melez baskınken diğeri saf döl baskın olabilir diye söyledik. Yani bu ifadelerden hepsi doğrudur. D seçeneğini işaretliyoruz. Diğer sorularımızla devam edeceğiz. Bu sorumuz akraba evliliği ile ilgili bir soru ve şöyle diyor. Ahmet akraba evliliğinin genetik etkileri ile ilgili aşağıdaki gibi bir poster hazırlamıştır. Bu posterde genetik bir hastalık taşıyıcısı teyze çocukları olan anne ve baba kullanılmıştır. Gençler, akraba evliliklerinin sakıncalarından bahsederken anne ve babanın taşıyıcı olma durumunda bireylerden yüzde yirmi beş ihtimalle hastalıklı olabilme ihtimallerini söylemiştik. Neden? Çünkü hastalıklı olma geni sağlıklı olma genine göre çekinikti. Yani şunu diyebiliriz. Sağlıklı olma geni büyük A ile gösterilirken hastalıklı olma geni ise çekinik olduğu için küçük a ile ifade edilecek. Ancak iki hastalıklı olma geni bir araya gelirse ne yapacak? yüzde yirmi beş ihtimalde hastalıklı bireylerin oluşması söz konusu olacak. Burada da taşıyıcı anne ve babayı şu şekilde ifade edebiliriz. Baba taşıyıcı olduğu için hem hastalıklı hem de sağlıklı geni içerisinde barındıracak. Anne de aynı şekilde genotipinde hem sağlıklı olma genini hem de hastalıklı olma genini barındıracak. Anne ve baba çaprazlandıklarında dört birey dört ihtimal içerisinden yüzde yirmi beş sağlıklı bireyler oluşabilecek, yüzde elli taşıyıcı bireyler oluşabilecek, yüzde yirmi beş ise çekinik genlerin bir araya gelmesiyle birlikte sağlık, hastalıklı bireylerin oluşacağını göreceğiz. Evet, bu posterin altına şu bilgiler yazılıyor. Verilen bilgilerden hangileri doğru olur diye soruyor sorumuzda. Birincisi, akraba evliliklerinde hastalıklı genlerin bir araya gelmesiyle birlikte hastalık çocukların doğma ihtimali artar. Evet, anne ve babada birer adet hastalıklı olma geni olduğu için, akraba olduklarından dolayı taşıyıcılıkları da bulunduğu için hastalıklı genlerin bir araya gelmesiyle ne olacaktır? Hastalıklı çocukların doğma ihtimali artmış olacaktır. İfademiz doğrudur. İkinci ifadeye bakalım. Erkek çocuklarında bu hastalığın olma sebebi sadece annesinden gelen hastalık genidir. Gençler, erkek veya kız ayrımı yapamayız. Olacak olan yavru bireylerin hepsinde bu durum söz konusu olacak. Yani bu ifade yanlış bir ifadedir diyeceğiz. Geldik üçüncü ifadeye. Çocuğun hastalıklı olmasının sebebi bu hastalık geninin hem annede hem babada bulunması olabilir. Evet, hastalıklı gen babada bulunuyor, hastalıklı gen annede bulunuyor. Daha sonra bunlar bir araya gelerek yüzde yirmi beş ihtimalle hastalıklı bir bireyin oluşmasını, e, sebep olabiliyorlar. Bu bağlamda üçüncü ifademiz de doğrudur. Dolayısıyla şık, e, doğru seçeneğimiz bir ve üç seçeneği olan D seçeneğidir diyeceğiz.